Karamazov kardeşleri sen bakkaliye zannetmiyorsan.
Ben Dostoyevski'yi arabada tanıdım.
Zaten abi insan dostunu <laughs> yolda.
Desene keyif almıyorum okumaktan.
Evet, İsmail Fırsat Vermiyor isimli programımıza hoş geldin.
Hayır şöyle.
Sen başlat lan, hadi dinliyorum. Başlat. Komik bir şey başlat.
Abi işte eğlenceli bir şey konuşalım artık. E-
Bak, buraya bir şey koy. Ben güldüm. Sen...
Abi bana nesir şairi derler.
Evet.
Ben nesir...
Nesir macunu mu?
<laughs> Abi, nesir şairiyim ben.
Koray yeteri kadar komik mi? Biraz daha komik.
Güzel.
Bir tanesi öyle yazdı. Abi bir söylediğim bir söylediğini tutmuyor. Ya arkadaş, <laughs> programın adı geri, geri vites ya ondan.
Mış gibi falan yok abi.
Bunu da kullan. Bak.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Gladyatör, gladyatör.
Davamızın başkanı.
Helal olsun. Anıt isim.
Allah
Yeniçeri.
Hocaların hocası.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ilginç bir konuyla beraberiz. Konuyu kimse bulmadı. Gökten düştü adeta. Dijital kitap mı yoksa geleneksel kitap mı okumak daha faydalıdır?
Bir şey söyleyeceğim sana. Çok net bir şekilde faydasını bilmiyorum ama dijital kitap okumak diye bir şey yok zaten. Ben okuyamıyorum abi.
Sana tamamen katılmıyorum. Dijital kitap her an elimizin altında olan bir şeydir. Mesela ben yolculuklar sırasında devamlı arabamda klasikleri okurum.
Dijitalden.
Ben Dostoyevski'yi arabada tanıdım.
Hiçbir şey yok.
Onun için
Zaten abi insan dostunu <laughs> yolda.
lafı ağzından aldığın insan dostunu arabada, yolculukta tanır. Ben de Dostoyevski'yi arabada tanıdım.
Ben asla dijital okuyabiliyor musun?
Dijit
Ben vallahi ciddi söylüyorum. Okuyamıyorum ben.
okumuyorum, dinliyorum ben. Dijital kitap deyince illa dijital kitap olarak kitap, hani okunan şeyler var ya, öyle demek istemiyorum.
Sesli kitap.
Onun bir adı var ya, ne o?
Sesli kitap da
Sesli kitap.
O yok yok o dijital bir, bir...
dijital kitap sayılır.
Wattpad.
Ha, Kindle, Kindle. Evet bravo.
Kindle.
Tebrik ederim.
Kindle ama bir şeyin marka markası o.
Ben, ben iki türlü de kitap okumanın azaldığını düşünüyorum.
Selpak gibi.
Kitap azalmadı İsmail. Kitap okumak yoktu zaten.
Hayır hayır.
Ülkede kitap okuma nerede biliyor musun oranı?
Mesela geçen yayıncımla konuştum. Söyleyeyim.
İhtiyaçlar listesinde bin beş yüzüncü sırada.
Hayır abi, okuyanlar da bıraktı. Şöyle geçen yayıncımla konuştum.
Sosyal mesajlar. Vurma lan.
Kitap okuma satış oranı yüzde otuz düşmüş.
Abi kitapların kaç para olduğu konusunda bir fikrim var.
Evet, bana
Benim kitabım iki yüz elli lira. Düşün işte.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi yayın evleri de şöyle haklılar.
Yayın evleri de haklı. Evet, yayın evleri kitap
iki yüz elli sayfa üzerinde kitap basmıyorlar.
basmıyorlar.
Maliyet artıyor diye.
İlk önce şuradan başlayalım. Madem böyle bir konuya geldik.
<laughs> Bu, bu bana yarar.
Madem böyle bir konuya geldik. Arkadaş bu ülkede neden kağıt üretilmiyor? Neden biz Finlandiya'dan kağıt alıyoruz? Benim kitabım o yüzden iki yüz elli lira. Ben halka ulaşmak istiyorum. Finlandiya'dan kağıt alımını derhal kesin ve S K T K kurulsun.
Çok cılız ve korkak. Buna güvercin ürkekliği denir. Böyle ulan acaba bu şimdi iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi diye. Cesur olun arkadaşlar.
Seka neresi diye soruyorlar öyle. Seka neresi lan?
Cesur olun arkadaşlar.
Kocaeli'den.
Ya bir şey demedik.
Karamürsel'de.
Türkiye'de kağıt fabrikası tekrar kurulsun dedik.
Evet.
Her şeye rağmen sen kağıt olarak okumak istiyorsun. Yani elinde kitap olsun istiyorsun.
Hayır, benim alışkanlığım belki de o ama ben şimdi bizdeki arkadaş, bizde sonuçta yirmi yaşında da çalışan var, on dokuz yaşında da çalışan var bu binada.
Hı.
Soruyorum, o yaştaki arkadaşlar da dijital kitap okuyamıyorlar. Sesliden bahsetmiyorum bak.
Hı.
Şeyden o yani e, tabletten kitap okuyamıyor kimse.
Evet, o markadan. Evet. Tabletten.
Okuyabilen varsa merak ediyorum valla.
Tabletten ben okuyorum.
Helal olsun.
Ben hem o tabletten okuyabilirim hem de dinlerim. Daha çok şu anda dinliyorum.
Abi.
Artık şu noktaya geldi, onu sormayacağım. Yani dijital mi okursun falan demeyeceğim de kitap okuyor musun?
Abi çok nadir okuyabiliyorum.
Şiir okuyorsun sen genelde.
Ben şiir kitabı okuyorum çoğunlukla.
Hay bak çok nadir okuyabiliyorum derken hani işi başından aşkınmış da okuyamıyormuş intibası.
Yok öyle değil.
Ulan gün boyu aylak aylak geziyorsun burada. <laughs> Yani desene keyif almıyorum okumaktan.
Evet, İsmail Fırsat Vermiyor isimli programımıza hoş geldin.
Hayır şöyle. Ben ağırlıklı şiir kitabı okuyorum ama normal kitap
En son neyi okudun şiir kitabı?
Türkiye'de şiir var mı
En son hangi
e,
Gökhan'ım?
şiir kitabı okudun?
sürekli dönen bir şey abi bu.
Gökhan?
Benim kütüphane e, Cemal Süreyya'ya sürekli bakıyorum.
Ne dönem bir şey abi? En son hangi şiir kitabını okudun? Abi Cemal Süreya mı? Adam en son kitabını bin dokuz yüz altmış yedide çıkarttı lan.
Abi biten bir şey. Sana ne lazım?
Abi bir kitaba sürekli bakabilirsin.
Abi biten bir şey değildir.
Ne var ki bunda?
Hayır, şunu
Yani Cemal
Şiir öyle bir şey değil.
Ya en son hangi şiir?
Süreyya'yı bir kere mi okuyor?
Hayır bir dakika, doğru bir şey soruyor. Diyor ki
Evet.
Abi
bu kadar şiir kitabı okuduğuna göre diyor güncel şairleri çıkan kitapları biliyor olmalısın.
güncel şairlerden kim okudun?
Neyi okudun diye soruyor.
Güncel şairlerden herhangi
Yani
Şöyle ben şiirleri dönüp dolaş, dolaşıp okuyorum bu arada.
birini oku.
İşte ikinci yenicilerin tamamı zaten var.
Yok iş bizim öyle,
olmaz.
Ne desem olmaz.
öyle şey ya.
Gökhan'cığım bizi yiyemezsin.
En son okuduğunuz şiirden bir dörtlük rica edebilir miyiz?
Sev beni seveyim seni.
Buyurun.
Evet.
Bir, bir değişik bir şey yapalım.
Hayır abi.
Hiç yapmadık bunu.
Evet.
Yapmayacağız böyle bir şey tabii.
Altına müzik de koysun arkadaşlar.
Öyle olur. Koyuyorlar.
Ney koyun, ney?
Koy.
Abi.
Işıkları kapatalım biraz.
Ben yaparım, ben yaparım.
Işıkları kapatalım biraz.
Hayır abi.
Müziği ben yaparım dostum.
Kapatalım ışıkları.
Sadece bir dörtlük.
Evet.
İstediğin özel müzik var mı abi?
Hayır.
Söyle.
Tamam.
Evet.
Herhangi bildiği bir şiir olsun ya.
Tamam abi, vazgeçtik zaten. Herhangi bir şey ya.
Evet.
Abi şu anda asla böyle bir şey yapmayacağım.
Herhangi bir şey ya.
Bir, iki,
Evet. Işıkları kapatalım lütfen.
evet.
Ben Gökhan'ın hiçbir kitap okuduğuna inanmıyorum şu anda.
Sabaha kadar çalın.
Tamamen sıkıyor.
Tamam abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak şunda dur. Herkes şiir okuyabilir bunda, biliyor musun?
Abi aşağı.
Evet.
Ya Gökhan kendi yazdığını bile okumuyordur.
Benim aklıma Şahan'ın skeci geliyor.
Abi Gökhan'ın yazdığı diye bir şey yok. Gökhan'ın şiirlerini oku, dikkatli oku. Mutlaka başka bir şairin izini görürsün. Mesela bir dörtlüğü, iki, bir ikilik birisinden, bir ikilik birisinden.
Abi eskiden kızları küçükken biz tabii böyle üniversitedeyken falan kızları şöyle kandırıyordu. Gökhan şiir yazıyordu kızlara. Bütün Gökhan'ın foyası beni kızlarla tanıştırana kadardı abi. Kızlara Kayahan şarkılarından, Sezen Aksu şarkılarından parçaları birleştirip benim şiirim sana yazdım diye veriyordu.
Ya bir de
Sen şimdi yay gar...
<laughs> Hayatımda böyle bir yalan yok.
söyleyeyim, bu Gökhan geçen programda da konu olmuştu.
Tabii tabii.
Başlı başına bir şey ya. Gökhan ben sana eğileceğim.
Tabii. Ya şöyle bir şey. <laughs> Bak şöyle bir şey
Aman abi.
Ama bu arada gargaraya getirip adamın şiir okuma imkanını elinden
olur mu? Kıza şiir.
Okumadı, okumadı, okumadı.
aldınız.
Abi bir imkan olarak görmüyorum zaten bunu.
Okumadı. E, çünkü mikrofon yok, ses tesisatı yok.
Ya sen Gökhan'ın şey şiirini bilir misin mesela, meşhurdur. Bir döneme üniversitede damga vurdu. Gülümse.
<laughs>
Sezen Aksu'nun, ama onun bestesi ona mı ait?
Ben, ben ilk kez bir kızla...
Şey, güftesi, güftesi.
Söz, sözler benim, sözler benim.
Sözler olunmuş biz de yeni öğrendik.
Allah Allah. Sezen Aksu'nun bundan haberi var mı?
Sözler benim.
Sonradan oldu, tanışınca söyledik.
Şey de senin değil mi ya? Yüksek kaldırımda güpe gündüz Leyla'yı almışım sonra. O onun değil mi lan?
Senin hiç şey yapmışlığın var mı abi? Böyle beni bilgili görsünler diye eline böyle koltuğun arasına kitap sıkıştırıp gezmişliğin var mı?
Eski numaradır. Cebine Cumhuriyet Gazetesi falan koyarsın.
Onunla, öyle çok tip var ama biliyor musun?
Kolpayla ne iş var? Ben zaten bilgiliyim. Kolpaya ne gerek var?
Tam olarak böyle bir şey ama. Dijital kitabı alamıyorsun ya şimdi eline.
Siz yapıyorsunuz. Candaş, sen bunları yaparsınız, yaparsınız.
Ya ben yapmıyorum ya. Söylüyorum ben ya.
Maalesef Koray ve Nesli kitap okumuyor. Bunu kabul edelim. Ne dijital okuyor, ne kulak şeyle ne denir? Sesli kitap okuyor, ne kitap.
Abi sesli kitap çok zor bir şey ya.
Niye?
Ben hemen başka bir şey düşünmeye başlıyorum.
Ben de.
Bende de asla yok abi.
Şiir mi aklına geliyor?
Aklıma şiirler geliyor.
Ben de yapamıyorum.
Abicim sizde odaklanma problemi var.
Bende de asla yok.
Asla yapamıyorum.
Evet.
Odaklanma problemi olduğu için zaten siz normal kitap da okuyamazsınız. Üç sayfa okuyorsun, sıkılıyorsun değil mi Candaş?
Ee, üç sayfa değil ama on sayfa okuyabiliyorum. yirmi sayfa, on yirmi sayfa arası okurum ben.
İyi. on sayfa okuyorsan yirmi sayfalık bir kitabı bitirin.
Bana sana şey oluyor mu ya? Bu okurken ben bak- bakıyorum beş altı sayfa geçmiş, ben başka bir şey düşünmüşüm o arada.
Oho, sen okumuyorsun ki uyuyorsun.
Hemen geri dönüyorum tekrar aynı yerde.
Ya ben genelde yatmadan önce okumaya çalışıyorum.
Bana çok
En
yirmi
oluyor.
tehlikeli.
sayfada falan sağlam şey oluyorum yani.
En tehlikeli şey. Yatmadan evvel kitap okunur mu ya?
Çok güzel geliyor abi.
Uyku getiriyor,
Üf.
Uyku getiriyor direkt.
ne güzel.
Ben çok severim. Bir de hatırlıyorum mesela okuduğumu yatmadan önce böyle sessiz sakin olduğu için ortam ve kalabalıkta şeyde okuduğun şey aklımda kalmıyor.
Ben asla yatmadan okumam. Ben sabah okurum. Sabah çünkü senin en böyle adrenalinin en yüksek olduğu saatlerde.
O zaman bir hayrımız dokunsun.
Uyandın, uyandın ve kahvaltıya kadar olan zamanda okursun.
Bir hayrımız dokunsun şu kitap satışları, bir kitap tavsiye et insanlara.
Kendi kitabımı tavsiye edeceğim, ayıp olacak şimdi. Ben e, yok.
Benim kitaplar da var abi, aklında olsun.
Ben kimin? Ben Fakir Baykurt'un bütün eserlerini tavsiye ederim.
Evet, güzel.
Çok genel bir şey. Ben de Dostoyevski'nin bütün eserlerini tavsiye ediyorum.
Bir tane eserini söyle.
<laughs> Karamazov Kardeşler.
Bir tane eserini söyle.
Suç ve Ceza. Ne oldu?
Ya bırakın falan.
Sen Karamazov kardeşleri sen bakkaliye zannetmiyorsan.
Abi buyursun.
Abi böyle kitap tavsiyesi mi
Karamazov.
Karamazov, Bahçeli Evler Karamazov kardeşler birhanesi diye.
olur ya? Abi böyle böyle
<laughs>
Koray, Karamazov kardeşler ne anlatır?
şey. Hakan Günday'ın bütün eserleri.
Ne anlatıyor Karamazov kardeşler?
Ben sana yayından sonra anlatacağım abi.
Hayır şimdi anlat kardeşim, madem ki anlattın.
Her şey yolu orta konuşmak istemiyorum diyorsun.
<laughs> Hayır abi.
Kardeşler arasına girmek istemiyorum diyorsun.
Sevgili arkadaşlar, palavra çok kötü bir şeydir. Yalanın bir huyu vardır, hemen ortaya çıkar. Koray da bir milisaniye sonra ortaya çıkar.
Ama bir şey söyleyeyim. Karamazov kardeşleri hatırlaması, yani hikayeyi hatırlarsın dersin dört kardeş babalarını öldürüyor.
Hikayeyi hatırlasın. Ya bir tane oradan bir karakter ismi söylesin.
Hiçbir şey hatırlamıyorum abi.
Ha, dersin de mesela detayı hatırlamayabilir çocuk abi.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Abi olur mu canım? Şimdi Karamazov kardeşler şurada anlatıl, şurada geçiyor, şu şu e, mevsimde geçiyor falan demek bile bir şey.
Babayı hangi kardeş öldürmüştü mesela anlat. Tamam, sen hatırlıyorsan söyle bize. Babayı hangi kardeş öldürmüştü?
Hayır hatır, ben Karamazov kardeşleri okumadım.
Adamın o iddiası yok.
Benim oku ben okudum dedim mi? Okudum diyen adam bile bilmiyorken ben okudum dedim mi?
Fakir, Fakir Baykurt'tan bir şey. Yani.
Abi Kaplumbağalar efsane bir kitaptır.
Kaplumbağalar. Sen nasıl okursun <laughs> Gökhan'ım? Yani bir sessiz bir ortamda mı, televizyon çalışırken mi, yoksa odanda dinlenirken mi, kumsalda mı?
Abi televizyon kapalı tabii. Ben deniz kenarında da çok seviyorum. Yaz tatilinde güzel oluyor.
Hmm. Yaz tatilinde kitap okuduğunu iddia ediyorsun. Ben seninle yaklaşık bir hafta <laughs> adadaydık.
Okuduğum oluyor.
Bırak gazete, şey, kitap okumayı, herhangi bir tabela bile okumadın. Nasıl oluyor bu iş?
Bozcaada için doğru. Ama bazı
Evet.
Kulaklıkla işi.
tatiller kitap okumaya uygun tatiller. Mesela Sivrice'ye gidiyoruz biz Ege evine.
Mesela.
Orada mesela orası çok uygun. Orada okuyorsun.
Sivrice nerede ya?
E şeyde bu Asos'u geçiyorsun.
Candaş sen buna inandın mı?
Hayır.
İşte Asos'tan on kilometre falan içeride.
Yani bu senin yıllardır yanında olan kankan.
Asla inanmadım.
Babakale'ye doğru.
İnanmadım.
Sivrice'ye gidiyormuş, kitap okuyormuş.
Ya ben plajda kitap okunmasını
Evet. Neyi?
Müsaade ederse gülebilir miyim?
hiç anlamıyorum.
<laughs> Abi,
Çok komik çünkü.
<laughs>
Ulan ne adamsın ya. Allah ömrünü ömür versin. Çok güzel yalan söylüyorsun ama bak ben bakıyorum mesela yüzünde hiçbir kızarma yok.
Ama o yüzünü yaptırdı acaba ondan mı bak?
Gözlerin sulanmıyor. Gözünün içine bakıyor. Mimik yapmıyor. Tavana bakmıyor. Yani hiç bozmuyor kendini. Aferin.
abi doğru söylediğim için olabilir mi?
Bu çalışmışsın. Hayır hayır.
Abi o göz botoksundan.
İnanmıyorum.
Okuma alışkanlığı çok erken yaşlarda edinilen ve edinildiyse kalan bir alışkanlık.
Bunun için annesinin babasının okuyor olması lazım. Çocuk bunu görmesi lazım.
Ya Cem abi falan yaptı ya, yine şimdi ismini geçireceğiz burada. Selçuk Şirin e, sıfır üç yaş arasındaki çocuklara
Evet.
Benim benim oğlan okuyor işte.
evet kitap okudu.
Evet evet.
Hmm.
Kitap okutuyor işte ünlü.
Güne düzenli geliyor okutuyor bana.
Ve orada başlayan o alışkanlık, eğilim hayatının geri kalanında kalıyor.
Hı-hı.
O yüzden ben bunun nesille alakalı olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet. Anladım. Peki bu yapay zekanın bu noktalara gelmesi, hatta bir iki sene sonra içinde daha saçma sapan bir yerlere gelmesi, bu okuyanları da kitaptan uzaklaştırır mı?
Abi kitap okuma bence şöyle bir şey. Bak biraz önce spor konuştuk ya. Spor yapma bir alışkanlık ve bir disiplin, aynı zamanda kültür, ona hakimsen o bir huy.
Hı. Hı.
Kitap okumak da öyle. Bazı insan kitap okumadığında kendini rahatsız hisseder.
Ben.
İşte ne, <laughs> ne güzel. Şimdi o insan ömrü boyu okur. Ona bir şey yapamazsın. Okumayanın da alışkanlığı yoksa kessen okuyamaz.
Evet.
Ben de şöyle oluyor abi. Çok yazıya ayır, yazı yazıyorsam kendiliğinden oto, okumakta azalıyor. Yani benim günümün önemli bir bölümü gazeteye yazı yazmakla geçiyor.
Ama sen bir manada da okuyorsun aslında. Sana bir haber geliyor, bir şey geliyor.
Hayır kitap ki ben hayır her gün evrak okuyorum.
Hı.
Ona bakarsan biz de okuyoruz abi.
Evrak okuyorum, onu okuyorum, bunu okuyorum. Kitaba kitap için diyorum. Ya kitaba ayıracağım vakit kalmıyor.
Evet.
O kalan vakti de yani hem gün boyu yaz hem gün boyu yani başka şeylere ayırmayı tercih ediyorum.
Peki kitap okumamanın mesela Gökhan şöyle bir nedeni olabilir mi? Sen de göreceli olarak bir yazar sayılırsın kafada yazdığına göre. Yani bunu ben de yazarım lan, okumama gerek var mı?
<laughs> Abi bu çok çok kötü bir şey.
Diyor musun?
Hayatta öyle bir şey söylemiyorum tabii de çok ayıp da bir şey.
Hı.
Bizim arkadaş söyledi. Başkasının yazdığını niye okuyayım ya ben dedi bir gün.
Hani çok saçma geliyor bana çok.
İşte o arkadaşını hemen teması kes.
<laughs> Ya bu çok saçma bir şey tabii.
Hemen teması kes. Sen de mesela olur mu öyle bir şey Candaş?
Nasıl?
Ya ulan bunu, ya bu bilim kurgu roman yazmış. Bunu ben de otursam yazarım. Ne gereği var okumama?
Ya ben de otursam yazarım diye de berbat bir şeyse söylerim. Daha beterini söylerim yani.
Ama okumadın ki daha. Nereden biliyorsun? Kapağından mı anladın?
Okumadan söylem, okumadan söylemem.
Hı.
Okursun ama zaten belli eder kendini ya ilk bölümde falan. Yani anlatımda değil.
Kaçıncı sayfada mesela o kitabın sen işe yaramaz olduğunu anlarsın?
Ya ben çok romancı değilim.
Değil mi?
Roman okumayı başaramıyorum. Bunda da gurur duymuyorum ama yani başaramıyorum benim şeyim. Ee, ama normalde ilk bölümü kitabı bitirdiğinde kitapla ilgili bir fikrin olur. Orada da eleştiri kötüyse dersin ki bu olmamış yani güzel yazılmamış. Sana bir şey söyleyeceğim. Bir gün mesela yapay zekanın mesela İsmail Saymaz'la ilgili bütün datalar yüklendiğinde İsmail Saymaz gibi bir kitap yazabilme ihtimalini düşünebiliyor musun?
Evet. İhtimal düşünemem. Şu anda yazılabilir. Hala yazılabilir.
Ya, yani haber kitap yazması zor da e, böyle bir hani İsmail Saymaz dili ve İsmail Saymaz içeriğiyle bir kitap yazıp.
İsmail Saymaz dili olduğuna inanıyor musun sen?
Evet evet var.
Ya mesela Nazım Hikmet gibi şiir yaz
Tövbe
Yok canım, ben
diyebilirsin yapay
estağfurullah, ne
gazeteciyim abi ya.
zekaya ama İsmail gibi bir şey yap dediği zaman bilgisayar diyecek ki so İsmail.
alakası var? Onu mu kastettik abi? Hayır, İsmail'in yazılarını İsmail'in yazılarını ve kitaplarını okursan onun bir dili var.
Hangi İsmail? Okuyorum ya, okudum daha geçen gün.
Bir dili var, kesin var bir dili. Hmm. Ama sen şimdi öyle bir şeyle mukayese ettin ki İsmail.
Ben edebiyatçı değilim ama ben gazeteciyim yani.
Tabii ne alakası var yani onunla?
Gazeteci.
Ama yazar olan ne yazarsa yazsın sonunda bir nebze olsun biraz edebiyatçı değil mi?
Mutlaka ama ben sonuçta haber içeriği üretiyorum.
Yani sen o yazıyı insanların okunması, okunur hale getirmen lazım değil mi?
Mutlaka abi, mutlaka doğru.
Candaş nasıl takla attırıyor adamın hikayesine?
Tamam. Mutlaka ama ben sonuçta...
Ya arkadaş bir kere de kendinden bir şey yap ya. Her şey oradan buradan. Ben mesela birisi bana bir şey anlatacak, gideceğim onu yazacağım ha.
Biraz eğlenceli bir şeyler konuşalım.
Ya Koray sen gülmüyorsan ne yapalım abi? Sen başlat lan, hadi dinliyorum. Başla. Komik bir şey başlat.
Eğlenceli bir şey konuş.
Bak buraya bir şey koy. Ben güldüm sen. Gökhan mesela sana ilham ne zaman geliyor?
Abi zaman zaman diyeyim. Hakikaten belirli bir zamanı yok.
Yani bir şey yaşadıktan sonra mı geliyor? Yaşandı bitti saygısızcadan sonra mı geliyor?
Abi
Tam unutacakken mi geliyor?
e, her zaman gelebilir ama böyle şey var işte konjonktür de çok önemli. Yani neler yaşanıyor ve çevresel faktör de çok önemli.
He.
Neredeyim, nasıl bir ortamdayım, nasıl bir duygu halindeyim.
Anladım. Mesela masada patlat be Gökhan'ım diyorlar, hemen şiiri patlatıyorsun gibi.
Tabii gibi.
Bu şiir değil ki.
Bak vallahi var. Gökhan'ın bu arada iyi şiirde böyle oturduğumuzda kalabalıkta falan insanlar istiyorlar. Ne olur be hadi bir şiir patlat falan.
Hiç mesela çekinmeden söylüyorsun ha.
Evet.
Evet ama
Abi şair kendi şiirini
Az önce niye söylemedin ya?
bir şey söyleyeyim mi?
okumamalı ya.
Şu an şartlar uygun gözükmedi bana. Senin dalga geçme potansiyelini
Bir şair,
Bir de buradan sonra viral olmak durumu var abi.
heba...
Burada bir okursun o
Evet tabii.
bir şair asla kendi şiirlerini okumamalı.
şiiri.
Kendi şiirini okumuyor çocuk ya.
Başkasının okuyor abi.
Abicim ben...
Başkasının şiirini babam da okur. Kendi şiirini okusana.
Abicim ben şiir yazmadım ki hiç hayatımda.
Yazmadın mı?
Benim şiirim yok. Sen o şair nereden çıktı senin ya?
Nasıl ya? Bir dakika.
Hocam bak her şey tamamen iftira üstüne kuruldu.
Binler. Bir dakika, bir dakika.
Biz yani iki yıldır
Algıyı yapıştır bitti ya.
Benim Bağdat Caddesi'ndeki evim gibi
boşuna mı konuşuyoruz ya?
Bir dakika.
bir şey bu.
Bir dakika, bir dakika. Ben şiir yazmıyorum diyor öyle mi?
Abi,
Evet.
Peki adamın binlerce storiesinde bir kiralık bir teknede adalara doğru bakarken onlar kimin şiirleri?
Abicim çoğu bir şairindir.
Ha, onun bunun şiiriyle
Ya da ben kendi
Hayır.
milleti tokatlı.
yazılarımdan pasajlar paylaşıyorum.
Abi heh bravo. Sen hep onu şiir sanıyorsun.
abi bak.
Abi benim yazılarım
Sen Gökhan bir kere
Lan ben şiirin ne olduğunu bana mı öğretiyorsun?
kafiyeli yazılar.
Abi sen Gökhan abinin yazıları...
Ben dört tane şiir kitabımı yaktım.
Hayır. Hayır abi.
Can abi bana nesir şairi derler.
Evet.
Ben nesir...
Mesir macunu mu?
<laughs> Nesir...
Koray yeteri kadar komik mi? Biraz daha komikleşsin.
Güzel. Biraz daha yayılalım böyle. Kanatlara doğru yayılalım. Çok göbekte kaldık.
Bozcaada'da otelim yok. Gökhan'ın da şiiri yok. <laughs> Yok.
Senin otelin yok mu? Onu İsmail söyledi ya.
Benim Bağdat Caddesi'nin evimde yok bu arada.
Yok.
<laughs>
Yok o da yok.
Ayrıca on sekiz tane sevgilisi de mi yok? Abi ne biz yoklar üzerinde mi?
Yok.
Yok abi.
İşte bu da bir başarı.
İşte güzel bir sen.
Arkadaşlar bakın, var olmayan şeyler üzerinden nasıl mukallitlikler yapıyoruz.
Ya geçen Twitter'da bir şey yazmış bana. Bir videoda böyle burada bir şey konuşurken bir geri vites yapmışım. Üç dakika sonra tam tersini söylemişim.
Evet.
Baba bana bir döşenmiş. Karaktersiz herif aynı programda söylediğinin tam tersini söyledi bana diye. O bölümleri de kesmiş bu arada. Diyor ki bak bir burada böyle söylüyor. Üç dakika sonra bambaşka bir şey söylüyor.
Bana da bir tanesi öyle yazıyor. Abi bir söylediğim bir söylediğini tutmuyor diyor.
Döşenmiyor.
Ya arkadaş <laughs> programın adı geri, geri vites ya ondan. <laughs> Derhal kitap okuyun. Hemen şu anda işinizi gücünüzü bırakın. Tencere mencere neyse ne iş yapıyorsunuz, ağaç buduyorsanız hemen bırakın, kitapçıya koşun, bin lira verin gelin.
Sana bir şey soracağım. Yapay zeka demişken aklıma geldi.
Dört tane kitap bin lira olmuş. Ha?
Yapay zekanın asla yapamayacağı bir şey söylesene bana.
Ee, yapay zekanın tarla ekmek.
Niye?
Tarlayı ekemez yapay zeka.
E robot yaparsın yapar. Sen söyle.
Robot
Bira içemez falan.
Asla yapay zekanın yapamayacağı bir şey söyle bana.
He?
Bira içer.
En kolay yapacağı şeyi söyledin ya.
Yapay zeka yapabilir mi?
Robot işte abi.
Bence şey yapamaz galiba. Mesela yapay zekaya Mona Lisa yaptırtamazsın.
Mona Lisa yaptırma, yaptıramazsın ama
Ya niye yaptıramıyorsun abi?
Yaptıramazsın abi.
muadili farklı bir bakış açısıyla başka bir şey yaptırırsın. O da başka bir sanat olur.
Yapay zeka öyle bir yaptırırsın.
İmitasyonunu yapabilir. Birebir yapamaz abi. O renkleri, dokuyu.
Kesin yapar biliyor musun abi?
Birebir tarlaya da ekemez işte.
Abi tarlaya ekmek öyle bir sanat isteyen bir iş değil.
Tarla ekmek nereden
Bir zanaat.
Yani aynı Mona Lisa'yı kopyala mı diyorsun?
aklına geldi ya? Eker abi ya.
Yapamaz mı diyorsun?
Yapar.
Birebir aynısını. Yani oradaki detayları sanatını veremez
Yapar.
Yani bu mu
abi.
Öyle bir yapar ki.
şimdi?
Hayır abicim şunu söylüyorum.
Milyonlarca şey yapamayacak ya.
Ki sanatın bir özgünlüğü var ya, atıyorum Dali resmi diye bir şey var.
Evet.
Babaya de ki yap bakalım bir Dali resmi.
Dali'yi
Yapamaz.
Ama mesela benim
ver, çıktıyı
Ver.
yazdığım kitabı
al.
Tabii ver.
yazabilecek öyle mi?
Kesin yapar.
Yapamaz abi.
Abi fotokopi çekmek bir kere onu senin söylediğin ya.
Güzel kardeşim yanlış anlıyorsunuz. Yeni bir Mona Lisa yapamaz diyorum yeni.
Anladım.
Yeni bir Mona Lisa başka bir konu.
Yoksa Mona Lisa'nın birebirini ona gerek yok. Fotokopi makinesi de yapıyor.
İşte onu diyorum işte.
Öyle bir para yok yani.
Bak yapay zeka ne yapamaz biliyor musun mesela abi?
Ne yapamaz?
Aşık olamaz abi.
Evet.
Burada hemen Gökhan'a bağlanıyoruz.
Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Niye aşık olamıyor?
Olamaz abi.
Japonya'da var aşık olan robot.
Nasıl olacak abi?
Duygu abi nerede var?
Öyle bir metiyeler diziyor. Seni seviyorum bir tanem.
Koklayamazdı.
Şimdi bak, aşık olmuş gibi <laughs> tepkiler vermek başka, aşık olmak başka.
Tat da alamaz.
Bir dakika.
Hayır, o duygu da yok yani.
İsmail, komik bir şey yakaladım.
Abi diyor Gökhan, aşık olmuş gibi yapmak başka, gerçek tepkiler vermek başka diyor.
Tabii.
Bunu Gökhan söylüyor.
Gökhan'cığım ben de çok iyi dinlermiş gibi yaparım.
Ya sen mış gibi yaparak on iki tane... Neyse şimdi gene konuyu açmayalım.
Allah Allah. Mış gibi falan yok abi.
Bunu da kullan bak.
Abi izin olursa programın bölümünde sana iki tane soru sormak istiyorum.
Ne yumurtlayacağını, başımıza ne iş açacağını bilmiyorum ama merak ettim. İki tane dediğin için. Bir tane olsaydı merak etmezdim.
Birinci sorum, alnındaki botoksu yeniledin mi? Çünkü çok güzel parlıyor. İkinci sorum, aramızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Birinci soru için uzun uzun tartışmıştık. Beni Gökhan'la karıştırdığın için onu es geçiyorum.
Doktor geldi buraya.
Es geçiyorum onu. Doktor değil o arkadaş.
Doktor geldi. Test yaptık, botoks var dedi.
Onu es geçiyorum. İkinci soruyu oluşan derin sessizlikten anladığını düşünüyorum Koraycığım. Koraycığım, birinci sorun için seninle ayrıca görüşeceğiz yukarıda.
Ne bakımdan?
Odama geleceksin.
Odana mı?
Evet, onu hiç merak etmiyorum. İkinci sorunun cevabı için de suratımdaki derin sessizlik sana cevabını veriyor.
Abi ben birinci sorunun cevabından asla tatmin olmadım. İkinci sorunun cevabından hep biz tatmin olduk. Ama ben birinci sorunun peşindeyim bu arada.
Sen o kısmı boş ver. Şimdi ikinci sorunun cevabı olarak biliyorsun ki ben Mustafa abinin geldiği programı da hatırlıyorsun.
Evet.
Burada şovumu yapmıştım. Her zaman yanında taşıdığım neydi?
Her zaman.
Ülker çikolatalı gofret. Çıtır çıtır.
Evet.
Hiç affetmem. Her zaman yanımda taşırım ve şu anda da yanımda. Bu uğurlu çekmeceden maşallah her şey çıkıyor.
Kutu çıktı bir daha.
Sevmeyen var mı? Yok.
Ben çocukluğumdan beri çok severim.
Evet.
Aç.
Koraycığım, Ülker çikolatalı gofreti sevmeyen var mı?
Yok abi.
Yok. Ben de çok sevdiğim için her zaman yanında bulunduruyorum. Dünyada herhalde yoktur. Belki kutuplarda falan
Bence de yok. Bir ihtimal. Olsa olsa.
bir ihtimal.
Onların da karşısına çıkmadığı için biliyor musun?
Karşısına çıksa onlar da sever.
Evet.
Çıtır gofret.
Evet, tadan vazgeçemiyor abi bunu. Ben çocuktan beri böyle bir şey bu.
Öyle mi?
Ya bir insan...
Abicim adam yiyor.
Bir insan...
<laughs> Evet.
Bir insanın gerçekten çikolatalı gofret sevmemesi için bir şekilde göz göze gelmemiş olması lazım. Tadına bakmamış olması lazım. O çıtırtıyı duymamış olması lazım.
Bu çayla çok güzel gidiyor.
Evet. Doğru söylüyorsun Koraycığım.
Ne güzel konuştum be.
Çok güzel konuştun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Seni tebrik ederim.
Hiçbir şeye gerek yok yanında ya.
Çayla çok güzel gidiyor.
Bana sorduğun birinci soru var ya.
Evet.
O çıtır sesini o cevabı verirken duyacaksın.
Beraber gofret yerken. Ülker çikolatalı gofret.
Artık gofret mi yiyeceğiz, ne yiyeceğimiz bakacağız.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Bunu hep yanında taşıman çok iyi oldu.
Biraz zor oluyor ama <laughs> ben arabada hep bulunduruyorum.
Tek tek mi taşısan acaba?
Yolda da veriyorum.
O bütün.
Nasıl yiyeceğiz oğlum bunu?
Doğru. Bak çıtırtıya bak. Bak bak. Çıtırsana abi.
Böyle ısırırken kendi sesini duyuyor değil mi insan?
Ben çok yapıyorum.
Sadece bende değil bu.
Ben çok yaşıyorum onu. Çıtırt diye.
Bir, bir dakika bir tecrübe edelim.
Ben bunu artık şey diyorum abi.
Of, duydun mu sesi?
En sevdiğim tatlılar listesine koydum. Bu artık gofret çikolata falan değil yani. Bu kendi başına bir bir şey yani.
Çok iyi.
Kitap okumak güzel bir şeydir. Öyle veya böyle. İster dijital okuyun, isterseniz kağıttan okuyun. Böyle bir kokusu gelsin, güzel matbaa kokusu. İsterseniz sesli kitap olsun ama kitap okuyun. Yani bir şey kaybetmezsiniz. Kaybe, daha henüz bir kitap okuyarak bir şey kaybedeni görmedim. Zaman kaybı olarak görenler olabilir ama zaman kaybı falan değil. Şu sosyal medyada harcayacağın Instagram'da kim nereye denize gitmiş diye bakacağına yarım saat kitap okusan kâr kârdır. Kendinize iyi bakın. Kafa T V'de kalın.
Bravo.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?